Sevgili YouTube hoş geldin. GRIFTLANDS diye bir tane oyun var elimizde. Kart oyunu olduğunu biliyorum. Don't Starve'ı yapan ve Oxygen Not Included'ı yapan ekibin yaptığını biliyorum. Nasıl bir oyun çıkacak çok bilmiyorum. Hep beraber keşfedeceğiz. Play'e bastım. Ben Can Sungur. Bu kanalda Bu Neymiş serisinde böyle farklı, yeni, küçük, ilginç keşfedilmeyi bekleyen oyunlara bakıyoruz. Yukarıda boncuk var, ona tıklarsın. Ben şu an Facebook'ta canlı yayındayım. Facebook chat'te sizlere merhaba diyor. Salik Ilderik, The Bounty Hunter. Tamam. Hunting Kashio. Start a new run. Hafif bir roguelike tadımız mı var acaba? Negotiation deck, Battle deck. Negotiation açalım bakalım. Tehdit etme, tehdit etme. bir dört bir dört. Deflection, üç composure ekletiyor bana. Fast talk. Aa, çok güzel. Combat'ı combat'ı diyaloglarla idare ettiriyor aslında. Okey okey. Mantıklı. Bir de Battle deck'im var elimde galiba. Bıçaklama, dirsek vurma, dört defense kazanma, insert hammer grip, saber grip, improvise card. Çok ilginç. Ee, Fate R P G'nin Türkçesini çıkaracağız yakında. Global'ini oynayanlar belki biliyordur da Türkçesi de şeyi göreceksiniz. Sohbet ve ikna da aynı normal savaş gibi kendi savaş sistemlerine sahip. O yüzden bana hatırlattı biraz Fate'deki iki paralel sistemi.
You're a bounty hunter.
Aynısını Disco Elysium'da da görmüştük hatırlarsanız.
You escaped a life of indentured labor by hunting criminals and debt dodgers. The work has earned you your freedom, if not any friends. Now you're back home, for the first time in ten years.
Emin ikinci, dördüncü ayında hoş geldin.
But freedom comes with its own dangers, and making a living in Havaria won't be easy. Here, the gangs are feral, the law enforcement are corrupt, and the people are treated like chattel, indebted to merciless criminals.
Hikayeli bu galiba bayağı. Çetelerin sert olduğu, polisin çok sallamadığı pis bir mekana gelmişiz.
Criminals like Cassio, the ruthless debt broker who sold you to the Derricks in the first place.
Bizi satan tefeci Cashio.
But now, Cassio's grip has weakened, and there's a bounty on her head too rich to ignore.
Cashio zayıflamış ve başına bir ödül konmuş.
You'll got your first stop is a dive called the Grog and Dog, where an old friend will help you get your revenge.
Cashio'nun fişini biz çekeceğiz. Grog and Dog isminde bir mekana geliyoruz. Alkollü mekana. Bir eski bir arkadaşım bulacağız. Dragon, Dumo, Go, Grog and Dog e, kurumuş, kurumuş bira ve kurumuş kan gibi kokuyor.
Ciao, Petya.
Oo, kim gelmiş tipe bakın.
Fış mı? Fış bizim ismimiz mi? Aa, Fış bunun ismiymiş. Fış nasılsın kardeşim? Seni iyi gördüm. Nasıl kalkacaksın ya? Bir planın var mı?
Tusatape.
Kaşiyon'un başına bir ödül var.
Sopa.
Wow, bırak bu işleri. Güçlendin evet ama Kaşiyo'yu alacak kadar güçlenmedin.
Pitopano.
Gerçi seni durdurmanın bir yolu yok herhalde.
Popalpel.
Hayatta kalmak istiyorsan birkaç arkadaş bulsan iyi olur.
Sana poshia.
Sana bu konuda yardımcı olabilirim.
Koshesia.
Teşekkürler Fış. Bir kutu çıkarıyor. İçerisinde bir şeyler var. Gel sen de bak kutuya diyor.
Kashapako.
Bak bunlar bizim kayıp kutumuz. Kesin burada sana uygun bir şey vardır. Soralım. Bu Havarya ne biliyor musun?
Tiso. Kanakasiake.
Havarya bir kıta.
Shanapieta.
Pekasute.
Kanasasha Tia Supako.
Okay. Kaşiyon'un Havarya'nın
Katuke?
Toposo.
amiralleri falan varmış.
Shashes.
Şimdi bilmediğim dünya ile ilgili ekstra bilgi çok süper gelmedi. O yüzden sal beni. Bana görev ver hocam sen.
Senapolso.
Bana borcu olan Durno, Sandono ve Alo diye insanlar var.
Suante tupe.
Ee, seninle beraber çalışırlarsa bana olan borçlarını kapatabilirler. Bu işi halledersen sana oşnu gözü veririm.
Sohakate.
Teşekkürler canım. Allah'ım keşke Türkçesi olsaymış şu oyunu şu anda var ya. O kadar arzuladım ki bunu bir anda. Rogan Dog. Trustees Outfitting. Quest available. Gidip Rorok diye birisini döveceğiz. Dövek. Eski bir sunağa rastladık. Bir simitasyon yapalım. Negotiation kartımızı yükseltebiliyormuşuz. Fast Talk'u yükseltelim o zaman.
Kilpomotil.
Eski tanrılar biliyor ölüyor demek ki ha. Bu düşünce sana bir sakinlik getirdi. Müşteri. Tlok.
Sosope.
Kolay gelsin. Ha, deli bir çılgınca bir diyalog oldu. Adam bize karşı neutral'mış. Bu kim? Alo buranın koruyor, burayı koruyan kişi.
İnsan bize bakıyor şu anda. Var mı hocam bize görevin falan bir şey?
Sehupia. Sapyoko.
Ben bir avcıyım, sana yardımcı olurum.
Siputo.
Öyle mi? Benim de profesyonel ihtiyacım var.
Tisapo.
Rorok diye birisi var. Bizim ayağımızı kaydırıyor milletin önünde.
Sipu. Tope kis.
Ağzını yüzünü kırak onun diyor.
Lamenapa. Shopeka Kepyopa.
Tamam, kırak. Kırak kardeşim, yapıştır. Dur. Demin bir şey tavsiye etti. Ha, bir şey verecek bize. Ne versin? Ekstra kart ister misin diyor. Bir şey söyleyeyim mi?
Samo kietse.
İstemiyorum.
Poki poshe. Yashiapo. Pietos.
Öldürme ama diyor.
Tzashoch.
Peki. Bu abi ne satıyor? Cinayet mekanı burası.
Tadeki.
Mesafeli ol. Kime güveneceğini bilemezsin burada. Kart satıyorsun sen, öyle mi? Zayıflatıcı Ray, Nanolettuce, Tincture. Geç. Ben bir kendi destemi ilk önce gerçek bir kombatta göreyim de ona göre bakarım. Desteğe bir şey ekleyecek miyim, eklemeyecek miyim? Şu arkadaşı bir dövek. Can Çakıcı elli boncuk atmış sağ olsun. Rorok'u bulduk. Her tarafta amirallikten başka insanlar var. Onlarla burada savaş başlatmak mantıksız olur. Tamam. E ne yapayım, gideyim mi? Ha tamam. Milletle konuşayım.
Tiakatote. Oh shit, mother...
Amirallikle arayı tut, iyi yaşa. Hmm. otuz shield verirsek mevzuyu sallamıyor. Başka. Sol'le tanışıyoruz.
Kuse.
Kendine dikkat et diyor. Buna da otuz shield verirsek başka bir yere bakıyor. Bence var ya, bu herifi biz bir yere gitmeye ikna edelim.
Tuan Tennessee.
Ne baktın kardeş?
Sesapesha.
Yüzümde bir şey mi var? Benim resolve'um otuz, onun yirmi. Intimidation attempt. Giriyorum.
Tatsasushu.
Başım belada ya.
Ketsotse.
Tabi. Yoksa başım yani yoksa işimi yapıyorum diyemezdim. Sana ne avcı? Click to continue. İki tane intimidate'im var. Al. Negotiation tutorial. Olur.
Each turn, you draw five cards from the draw pile and use action.
beş kart çekiyorsun. Aksiyon puanı harcı kullanıyorsun.
You win the negotiation by destroying your opponent's core resolve.
Core Resolve'u bitirerek kazanıyorsun.
Your opponent's intents for the next turn are shown in their inner ring.
Bir sonraki niyetlerini görebiliyorsun bir sonraki turdaki.
You and your opponent can deploy arguments to help win the negotiation.
Farklı tartışmalar yolunu işin içine koyarak.
Arguments can be attacked or defended like the core resolve.
Güzel detaylar ha. Farklı tartışmalar açarak farklı bonuslar kazanabiliyorsun. Hmm.
Hmm. Sales Instinct'i bir harcayayım bakayım. Kullan bunu bir.
Shukuteka.
Attitude alacağım sonra. Sonra bunu harcayacağım. Bunu nereye kullanacağım? Hostility cards deal additional one damage. Dominance is an argument with two resolve. Tamam. Koy baba. Nasıl, nereye koyuyorum anlamadım ki. Buna mı koyuyorum? Ha, adama koymuşum direkt. Çat.
Yoksana Shapa.
Tarzda tavırlı yaptım kendimi böyle. Ters falan mı bakıyorum, bakıyorum şu anda. Böylece tehditlerimi alacağım şey arttı. Şimdi tehdit ediyorum kendisine.
Kupa Saso.
Ağzını yüzünü kırarım ha. İt.
Peltati.
dokuz hit point'i kaldı. Action'ım kalmadı başka. Aa, kartların tümü gidiyor. Peki. Hmm, benim argümanlarıma saldırıyor şu anda. Burada ne var? Planted evidence. Allah Allah.
Diashakibia.
Bak bu işi şöyle çözeceğiz falan diye anlatıyorum. Şimdi de tehdit etmeye devam ediyorum. Aa, unplayable. Niye unplayable? Peki. Composure arttıralım biz biraz o zaman.
Sokasuso.
Aa, combat'ı bırakmak concede butonuyla. Aa, sistem direkt Fate'den. Aa, ulan. Bu Fate var ya, çok anahtar bir iş oldu ha. D and D beşin arkasından Fate mekanikleri çıktı. Disco Elysium'un arkasından Fate mekanikleri çıktı. Bu kart oyununda Fate'de kart sistemi yok. Sadece adam skill check'ler yerine kart sistemleri oluşturmuş aslında. Deck'ler oluşturmuş ama combat'ı avantajlı bir şekilde kapatmayı concede olarak eklemeleri falan inanılmaz la.
Dokote.
Biz ne iyi bir sistemi almışız ve çeviriyoruz ha şu anda. Güzel. Güzel.
Shamazoke.
Şu açtıkları da aspiration, şey aspiration'lar diyorum, aspect'ler. Fate oynamaya başladığınızda göreceksiniz. Masada sürekli bonuslar veren bir yeri geldiğinde kullanabildiğin aspect'ler var. Şu etrafta kurdukları şeyler var ya, argument demişler bunlar burada. Bunlar bir çeşit aspect'ler. Bir takım sebeplerden ötürü şeyin oluyor böyle. Güzel. beş sekiz hasar veriyorum şimdi ha. bir üç.
Piepotuku.
Para alacaktı bizden. Onu çektim geriye. Onun yerine Inspiration kazandım. Diplomasi kartlarım maksimum hasar veriyor artık. O yüzden Fast Talk'la üç üç vurmaya başladım. Bu tur bitirdim o zaman bu oyunu. Al bakalım. Şunu bitireyim lan.
Tia Shakipia.
Biraz ağlasın.
Shotokul.
Haydi hayırlı tıraşlar. Hmm, negotiation kartlar kazandık. Build Rapport. Berna tanıdık geliyor mu sistem? Çok güzel ya. Hakikaten bu Fate çok anahtar bir sistem ha. O kadar güzel kullanmaya başlamış ki herkes. Hmm, iki influence, apply üç composure. Okay. Rapport alalım.
Sis Hanapial.
Bunun günahı nedir Sayın C S demiş Aykut Nazım Türker. Bakayım, çok pahalı bir şey olmaması lazım ya. Klei çok pahalı oyun yapmıyor genelde. Bu bir de daha early access'te açıkçası. yirmi bir T L arkadaşlar. Ya şu Fate sisteminin kitabını bir çıkarayım. Zaten herkese şeyi çok anlatmak istiyorum. Yani bakın bu kitap open source bir kural sistemi. Masaüstü R P G'lerde kullanabilirsiniz ama kendi yapacağınız oyunlarda da bu sistemleri kullanabilirsiniz diye anlatmayı çok istiyordum. Disco Elysium bu konuda çok iyi bir örnekti. Şimdi Griftlands'i de buldum. Griftlands'in sistemleri birebir örtüşüyor Fate sistemleriyle ama hiçbir yerde Powered by Fate yazmıyordur bu arada.
Pokiato. Some. Kyoshaka.
Çok iyi oldu bu oyunu bulduğum ya.
Polapua.
Çok hoş geldi bana.
Kekapo. Tapekasa. Pasako.
Aa, ayarını verdik şerefsize. Ay dur, Grogan Dog'a gitmeyecektim ki. Alo ile konuşacaktım. Alo.
Itukana.
Convince Alo to expose her secrets. Dalayım mı lan? Önce bir söyleyeyim. Rorok işini hallettim.
Sehukia. Shapuko?
Allah razı olsun.
Shipona pia.
Seni araştırıyorlarmış bu arada.
Shanta.
Güzel. Alo likes you. Aa, bir şey söyleyeyim mi? Önce ben, ben o beni sevdikten sonra ben üstüne giderim diye düşünmüştüm. Stun gun kazandım bir de. Gift yüz elli shields to your friend grants commander. Artı beş kazanıyor. Convince Alo to reject, eject a patron. Bir müşteri çıkartmasını isteyeceğim. Yo. Ama çok güzel yapabileceğim şeyler yollara açılıyor.
Tikiopo?
Yılanla böcekle uğraşıyoruz. Mekana bak ya. Open map. Yeni bölgeler açıldı. Healing Spring. Hemen gitmezsen kayboluyor. İyileşme yeri. Desolate Battlefield. Gideyim. Savaş olmuş burada. Bir şeyler kalmış etrafta. Ne kartları var? Salve. on, on can kullan. Combat Drone. Tek kullanımdan sonra yok olan Combat Drone çıkıyor. Predictive Brawling. Gain one combo at the beginning of your turn. Aa, bu güzel bir şey benziyor. Bunu alayım. Tamam. Aha. İt, it köpek saldırdı ha. Battle. Göster bakalım.
Each turn you draw five cards.
beş kart çekeceksin.
You can win a battle by killing all of your opponents. You can preview what your enemies and allies.
Canlarını bitirerek kazanıyorsun. Niyetlerini görebiliyorsun yukarıda. Okey, aynı sistem. Zaten bunlar elimde. Step iki beş. Canlar kaç? Biri on beş, biri on yedi. Oo, canları çokmuş bunların ha. Ben Bleed'e geçeyim de bunları Bleed'le ufak ufak yenerim ya. Bir de kendime bir defans alayım dört puanlık. Tamam. Devam et. İyi. Defansım gitti şu an sadece. Yine kendime bir defans atayım. Şu şerefsize stun vurayım. Stun yedi, güzel. Şu ite de bir elbow strike vurayım bakayım. Defansını kıramadık itin. Bir de step çakayım. Aksiyonum bitti. Geç. dört defansımı alayım yine. Şöyle bıçaklayayım şu arkadaşı. Bir de dirsek vurdum muydu? Ufak ufak alacağız galiba. Devam. Condition wound. Hmm.
Oh shit, mother.
Tamam. Bir tanesini kaçırdık. Sen ver bakalım kral şimdi. Berkan Dilemen dördüncü ayına girmiş. Hoş gelmiş. Bir elbow strike bu arkadaş hemen. Bir hammer grip ikram edelim kendisine. Bir de feint çakayım.
Oh shit.
Tamam. Veriyorum bıçağı bundan sonra. Al bakalım. Al sana bıçak. Full atağa geçtim. Sonumuz hayır olsun. Şunları bak kullandıkça level atlıyormuş skill'ler. Onlara odaklandım şimdi. Bak elbow strike bir o geçmiş. Ha güzel. Uzmanlaşıyorsun da demek ki belli şeylerde. Restore Resolve. Güzel. Bir tane de battle card seçiyoruz. Ha, finisher geldi. Gain two defense per combo. Spend two combo, discard cost sıfır. Şunu alayım. Ahmet Sait Buğdaycı ikinci ayına gelmiş. Girmiş, hoş gelmiş. Güzel güzel. Traveling Quest. Debt Collection. Recon in Force. Peki. Peki arkadaşlar. Bir kart oyunu. Temel mekaniklerini gördük. Devamına bakarsanız. Ee, kart oyunları ben yayında oynamayı çok sevmiyorum açıkçası. YouTube videosunda da çok keyifli olduğunu hissetmiyorum sizler için. Ee, siz oynarsanız, devam ederseniz, farklı deck ve sistemleri keşfederseniz paylaşabilirsiniz bu yorumlarda da. Sevgili Facebook, sen bir yere kaybolma. Sevgili YouTube, temel mekaniklerini anladığınızı düşünüyorum oyunun. Ben bu oyunu ileride biraz daha detaylı kendim için incelerim. Çünkü Fate sistemiyle benzerlikleri hoşuma gitti. Çok güzel bir eğitim örneği de olabilir bu oyun için, benim için. Öptüm gözlerden sevgili YouTube. Kendine iyi bak. Görüşürüz.